Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve bugün ne yapıyoruz? Tabii ki klasik pazartesi temizliği. Ben temizliğe başladım. Ee, Esna okulda, Hafsa rahatsız, o gece ateşlerinde evde gitmedi o. Ben şöyle yatak odalarını falan hep toparladım, süpürdü. Tozları aldım, şimdi bir yerleri moplamam kaldı. Her yeri toparladım. Ee, bir mutfağım toplanacak. Ee, şu yerlere halıyı falan kaldırdım. Moplayacağım için şöyle bakın, bütün yerde malzemeleri toparladım ki güzel süpürsün diye. Böyle ben gördüğünüz gibi her zamanki gibi temizlikle meşgulüm. Robot süpürgeyi de çalıştırdım. O güzelce her yeri iki kere süpürecek. O yaparken ben de tozları falan aldım. Şimdi o bitsin. Ondan sonra güzelce silip tozunu alıp ıslak e, şey mendille. Ondan sonra da e, güzelce buharlı mopla da her yeri güzelce e, moplayacağım. Ora bura bittikten sonra da tuvaletle banyonun temizliğini yapacağım. Ondan sonra günümüz başlasın temizlik bittikten sonra. Şu an saat e, dokuza on beş var. Evet. Erken kalkan erken yol alırmış. Saat daha e, geçmeden ben temizliğimi bitirmiş olacağım inşallah. Yerler silindi, moplandı. Şu an bu tarafa basmak yasak. <laughs> Mopum da burada. Kurumasını bekliyorum. Ondan sonra devam edeceğim. Az kaldı, bir banyo, tuvalet kaldı. Şu ortalığı da toparlayayım. Bitti.
Temizliğim bitti arkadaşlar. Her yeri misledim, temizledim. Banyo, tuvaleti de hallettim. Son olarak da kokumuzu sıkıyoruz. Bunu asla unutmuyoruz. Ve şimdi birazdan da en sevdiğim bölüme geliyorum. Bakın ne yapacağım. Önce bir güzelce kokumu sıkayım. Evim bir mis gibi koksun. En sevdiğim zaman temizlik bittikten sonra şöyle güzelce mumları yakıp kahvemi içebil içmekti. Ama şu an kahve içemiyorum. Mumlarımı yaktım. Şöyle güzelce bir atmosfer yaşayalım dedik. <laughs> Bakın daha kırmızı kovam orada duruyor. Balkona çıkarmam lazım. Hava buz gibi. Oh mislendi. Biraz da mutfağımı toparlayayım. Yemek de yapmam lazım. Hafsa ilgi bekliyor. Onunla oynamam lazım. Daha işim çok benim. Çamaşırlar yıkanması lazım. İşim bitmez benim. Ve üstümü giydim. Çıkıyorum arkadaşlar. Hafsa'nın ateşi yine çıkmaya başladı. Çocuk doktorunu aradım. Onlar da neyse ki hemen gelin dediler. Üstümü giydim. Şimdi hemen çocuk doktoruna gideceğiz. Zaten bizim mahallede yakın çok şükür. E, yürüyerek gideceğiz. E, idrar istediler. İdrarını da hazırladık. E, bir te, te şey yapsınlar. E, test falan yapsınlar. Büyük ihtimal boğazından geliyor. Çünkü boğazına ışıkla baktım. Boğazı şişmiş. Öksürüyor da zaten. E, inşallah düzgün bir ilaç verirler de bu sefer e, çocuk çekmez. E, neyse ki evim işini de bitirdim. Geldiğimde de hemen yemeğimizi yaparım. Bu, burası buz gibi arkadaşlar. Şu Viyana'nın havasına bakın. Kazakları giydik bile artık. Hava da kapalı, bulanık. İnsanın içi kararıyor. <laughs> Neyse hadi ben e, hazırlandım. Çıkayım artık. on bir çeyrekte randevumuz var. Biraz önceden önden varalım da kaydımızı falan yaptıralım. Biz doktora geldik Hafsa'yla. Sıramızı bekliyoruz değil mi Hafsa?
Arkadaşlar.
Hmm. Şimdi de Hafsa'm hastalandı. Hemen sıramız gelsin de eve gidelim, tamam mı? Oyuncak oynayayım. Yapma öyle. Kapat hadi. Bas.
Görüşürüz.
Doktordan çıktık. Biraz da şöyle. Aa, aşı yaptılar. Hafsa'ya iğne yaptılar. Kan aldılar. Ee, şimdi biraz da şöyle Hofer'e girdik. Ee, D M'e gireceğiz. Biraz şöyle yol üstünde turlanalım. Bir şey alacağım annem, hemen ilaç alıp çıkacağım, tamam mı? Gel. Ondan sonra da eczane al. Eczaneye uğrayıp ilaçlarını alıp eve geçiyoruz. Yine yağmur yağıyor. Çok kötü.
Biz eve geldik arkadaşlar. <clears throat> Doktordan çıkınca yol üstünde kaç tane market varsa bir de uğradım oralara. Billa'ya girdim, ekmek aldım. Hafsa su istedi, su aldık. Oradan sonra Hofer'e girdim. D M'e girdim. Şöyle kısa size aldıklarımı göstereyim. Şöyle iki tane e, avokado aldım Hofer'den. Çok yemem, çok sevmem ama arada canım çeker. Şöyle iki tane aldım. Şöyle küçük minik e, ton balıkları aldım. Bazen lazım oluyor pizza falan yaptığımda salatada ne de e, severim ben. Böyle küçük ton balığı aldım. Sonra bir de şöyle Instagram'da bir arkadaşın tavsiyesi üzerine şöyle sıvı sabun aldım. Mutfak için. Bir denemek istedim, bakalım inşallah güzel çıkar. Ee, bir tane şundan aldım. Aa, ondan sonra benim siyah ekmeklerimden aldım. Evde bitmişti. Ondan sonra Hofer'de bunu dün dayımın tavsiyesi üzerine e, şöyle iki buçuk kilo e, kahve e, çekirdeği. Ben kahve çok içtiğimden dolayı e, bu da uyguna geldi. yirmi euroymuş. Dayımın da hoşuna gitmiş. E, bir deneyeyim dedim. Hep gelmiyormuş Hofer'e. E, bulmuş kendi bir alayım deneyim, denemek istedim. Şöyle size göstereyim. Bakın büyük bir tane e, şeyi var, çantası var. Zaten şu an daha kahvem var açıkta. Onlar bitirdikten sonra buna başlarım artık. Bu al, bunu aldım. Bir de D M'e uğradım. Şöyle bakın çantasını da aldım. Çantam yoktu. Beyazlar için e, tursil aldım. Toz. Sonra şunu da aldım. Bunu hem beyazlarda da kullanıyorum. Hem de çamaşırlarda da şeyde de kullanıyorum. Perdelerde de kullanıyorum. Güzel, bunu e, tavsiye ederim arkadaşlar. Şu Hertmann'ın D M'de bulabilirsiniz. Ondan sonra bir de şu e, kokulardan aldım dolap için. Bitmişti benimki. Bir de şunu denemek istedim. Bu da aynı D M'in e, ürünü. Denkmit. E, beyazlar için e, böyle peçete atıyorsunuz içine. Beyazlatıyormuş. Bir deneyip görelim dedik. Markalılar da vardı tabii ki, onu almadım. <laughs> Çok pahalıya geldi. Bu Denkmit'in ürünlerini aldım. Zaten Denkmit, Denkmit'in ürünlerini de seviyorum, D M'in şeylerini. Ee, inşallah güzel çıkar, deneyeceğiz. Tamam, ben şu eşyalarımı bir toplayayım. Ee, buraları toplayayım. Ondan sonra yemek yapımına geçeceğim. Mutfağımı da toparladım. Şöyle bakın. Ee, neyin adı? Kahve makinemin şey, süt şeyini, şey, kabını falan yıkadım. Kahvemi içeceğim sonra. Ee, böyle yemek yapacağım. Ee, sulu patates yemeği yapacağım. Etli normalde dün yapacaktım. Halamlara gidince kaldı. Neyse ki bugün menüm hazır oldu. Dün eti çıkarmıştım. Etim de zaten erimiş. Ee, hemen yemeğimi de koyacağım. Yanına da pirinç pilav yaparım. Saat şu an bire çeyrek var. Ee, onu halledeyim hemen yemekleri. Ondan sonra da zaten Esra'nın saati geliyor. Çamaşırlar yıkanacak daha. Benim işim bitmez, bitmez. <laughs> Ben hep bir iş meşguliyette olurum yani. Bulurum bir iş kendime. Hadi ben şuraları bir toplayayım, şu eşyalarımı kaldırayım. Tekrar geliyorum.
Ha, bu arada da Hafsa'nın e, öksürünce <laughs> aklıma geldi. E, ateşi boğazından dolayı geliyormuş. Tahmin ettiğim gibi biraz kızarıklık olmuş. İlacını yazdılar. E, yağmur yağıyordu. Yağmur hızlılaşmaya başladı. E, apoteke uğramadık, eczaneye. E, Esna'ya sonra almaya gittiğimde alacağım. İlaçlarını da vereceğim. Zaten evde ateş düşürücüsü vardı. Şu an gayet iyi maşallah. E, ilacını da alayım, inşallah hemen toparlarlar. Böyle. Bir paket bingo bezi bitti arkadaşlar. Son iki tane kalmıştı. Onu da şöyle elimdeymişken hemen mutfak dolaplarımı sildim. Yüzlerini parladı, mis gibi oldu. Hiç de iz bırakmıyor. Çok güzel. Sleepy de aynı bunun gibi. Bingo bezleri de öyle güzel yani. Tavsiye ederim, size de alabilirsiniz. Hemen el altında. Pırıl pırıl yapıyor. Mis gibi de kokuyor yani. Kokusu da çok güzel. Oh, ben şimdi çamaşırım kaldı. Bir de yemeğim kaldı. Onları da halletmem lazım bugün. Bugün evde böyle günlük bir rutin günü geçti yani. Benim işim bitmez arkadaşlar. Hiç bitmez. Çamaşırın sepetin birini attım. Bu yıkansın, ondan sonra koyu renkleri atacağım. Şu sepetimi şuraya koyayım. Hazırda dursun. Bu bitsin. Kurutmaya atacağım. Sonra siyahları atıp onlar da yıkansın. Beyazlarım kalıyor. Bugün de çamaşırları bitirmek istiyorum. Pazartesi günü demek, temizlik günü demek, derin temizlik, bütün işleri halletmem lazım. Yoksa rahat edemem. Yemeğimi koydum ocağa arkadaşlar. Önce etleri koydum şöyle bir güzelce e, suyunu çekip kavrulsun. Ondan sonra şurada da patateslerimi doğradım. Sarımsaklarımı ezeceğim. Şu aldığım Solingen bıçakları da müthişmiş gerçekten. Çok güzel kesiyor. Acayip böyle bildiğiniz kayıyor. Ee, üç tane almıştım bundan. Süper. Çok beğendim. Böyle şimdi yemeğimi yapayım. Ee, bir de pirinç pilavı yapacağım yanına. Bugünlük böyle inşallah. Ee, sosumu da e, salça katmayacağım. Annemin sosuyla yapacağım. Çok güzel oluyor öyle. Güzelce şimdi patates yemeğim pişsin. Annemin sosuyla yaptım. Çok daha güzel oluyor, lezzetli oluyor. Sonra da e, Yüksel'in gelmesine de pilavı yapacağım. Pirinç pilavını. E, şu an daha erken olduğu için bu yemek pişsin, dinlensin istedim. Şimdi ben de bir kahvemi yaptım. E, kahvemi içeceğim. Günümün ikinci kahvesi. Şöyle bir kahve keyfi yapayım. Ondan sonra da Hafsiş'e söz verdim. Bu hafta da Hafsiş'le oyun oynayacağız. Geçen hafta ablasıyla oynamışız. Bugün de Hafsa'da sıra. Şunu da şöyle hemen bir temizletelim. Tanıştırayım yeni bebeğimizi arkadaşlar.
Üçüncü çocuğum uyudu, uyandı. Böyle bir bebek olsa istediğinizde uyuyor, istediğinizde uyanıyor. <laughs> Hafsiş'le evcilik oynuyoruz şimdi. Bu da torunum Hafsa'nın. Hafsa'nın çocuğu. Erkek mi kız mı?
Burada da erkek.
Erkek.
Burada da oyuncaklar var.
Hmm. Burada da baby bornlarımızın malzemeleri var.
Hadi oynayalım.
İçir hadi mamasını. Hı. Uyudu. Hı, uyusun.
Uyudu.
Yemeğim de pişiyor. Pilavım kaldı. Bu ne için doldurdunuz?
Aban yaptı. Çıkıyor bu.
Aç. Tipini hele. Tipini hele.
Güzel çıkıyor. Ben tutayım, sen çıkar.
Yerim seni, yerim seni. Nein.
Çıkaramadı.
Tut. Hı. Ne soktunuz onun içine?
Aban çoktu.
Aban soktu.
Ön şeyleri alak mı baby one el yıkaması bir de banyo.
Yo, onlara gerek yok. Bu girmiyor aslında.
Bu nasıl biliyor musun? Giriyor.
Ha, öyle.
Bu da benim.
Ha. Böyleymiş, tamam.
Maması da böyle.
Bir sürü de malzemeleri var. Bakın. Hah.
Ben mama yapıyorum.
Uyudu. Hadi yap mamasını. Karınlarını doyuralım. Kapım çaldı. Bakın arkadaşlar, bir anda annemgil geldi. Bizim Hofer'e gelmişler. Annem e, paylaştığım kahveden almaya gelmiş. Oradan da bize uğradılar. Yemeğim var zaten. Pilav yaptım yanına. Patates yemeğimiz var. Bir de hemen yanına yoğurt çorbası yaptım Thermomix'te. Bunun bir yarım saati var. Bu da olsun, ondan sonra çorbamız da hazır olur. Yanına bir de salata yaparım. İnşallah hemen. Şöyle bakın. Patates yemeğimiz de hazır. Allah bereket versin.
Ekmek.
Tamamdır.
Bir sürü ekmek aldık.
Annemler gitti arkadaşlar. Ben de hemen mutfağı topladım. Kızları uyuttum. Ee, şimdi çamaşır katlamasına geçtim. Çamaşırlar yıkanıyor. Bir koyulara attım, onlar yıkanıyor. Kurutmada şu an. Onları bekliyorum. Bir yandan da e, renkleri katladım. Bunları yarın sabah yerleştiririm arkadaşlar. Ee, size bir tavsiyem daha var. Bakın. Bu da D M'in ürünü Denkmit. Ee, bunun acayip güzel bir kokusu var. Ben bunu genelde kıyafet dolaplarına sıkıyorum. Ee, ceket dolaplarına sıkıyorum. Çok güzel ve kalıcı kokusu var.
Bir de bunun özelliği e, hafif kırışıkları açıyor da. E, şöyle bir denemek istedim yapıyor mu diye. Hafiften açtığı oldu. Yani kötü fena değil bu kırışık şeyinden. Tabii ki ütü gibi açmıyor ama e, böyle hafif olanları faydası oluyor. Ama en önemlisi kokusu çok güzel ve kalıcı. Dolaplarınızı sıkın. Güzel gibi, mis gibi koksun. Ben bazen bunları yatağın başlığına, nevresimlere falan da sıkıyorum. Çok güzel oluyor yani. Aşırı tavsiye ederim. Deneyin. Ve ben artık burada videoyu da kapatıyorum. Umarım severek ve beğenerek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.